Selamlar. Böyle minimalist şeyleri çok seviyorum. Görür görmez hemen satın aldım. Tabii tabii kendime değil, çocuklar bilsin diye. Markası a-bike. Dünyanın en hafif ve küçük bisikleti olduğunu söylüyorlar. Sadece 5,5 kilogram. İşin ilginç tarafı pedalı, frenleri falan gayet güzel çalışıyor. Göstermelik değil yani. Katlaması da çok pratik. Üzerindeki etikette maksimum 85 kilograma kadar taşıyabildiği belirtilmiş ki ben 75 kiloyum. Sürüşü gayet emniyetli geldi bana. Dişli sistemi ve pedallar tıkır tıkır çalışıyor. Önde ve arkada keçeden yapılmış basit bir fren sistemi mevcut ve iş görüyor. Doğrusu üzerinde sirk hayvanları gibi görünsem de bu biraz ağır olmadı mı ya? Heh, işte bak bu olur. Benim çok hoşuma gitti bu bisiklet. Bendeki eski bir versiyon ama çok benzeyen yeni modelleri de satılıyormuş. Aldığımda biraz tamirat ve bakım gerektiriyordu. Tabi içini açıp merakımı gidermem de lazımdı. Alırken elektrikli hale getirmeyi de planlamıştım ama şimdilik orijinal haliyle kalmasının daha iyi olacağını düşünüyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.